Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli izleyiciler, KUR'AN-I KERİM kelime mealinde seksen dokuzuncu sayfadayız. Bu sayfa Nisa suresinin yetmiş beşinci ayeti kerimesiyle başlıyor. وَمَا لَكُمْ لَا تُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ اللّٰهِ وَالْمُسْتَضْعَفِينَ مِنَ الرِّجَالِ وَالنِّسَاءِ وَالْوِلْدَانِ. İlk kısmını okuduk. وَمَا لَكُمْ, size ne oluyor? مَا لَكُمْ, size ne oluyor? لَا تُقَاتِلُونَ, savaşmıyorsunuz. Tukatilune, savaşmak. La tukatilune, niye savaşmıyorsunuz? Fi sebilillah, Allah yolunda. Vel mustad'afine, ve zayıf bırakılanlar uğrunda. Mustad'afin, zaafa uğratılanlar, ezilenler, çaresiz bırakılanlar, mustazaflar. Onlar uğrunda neden savaşmıyorsunuz ki? Bu mustazaflar miner ricali, erkeklerden, ve nisai, kadınlardan, vel vildan, ve çocuklardandır. Evet, bunlardan olan zayıf bırakılmışlar uğruna niye savaşmıyorsunuz? الَّذ۪ينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا أَخْرِجْنَا مِنْ هَذِهِ الْقَرْيَةِ الظَّالِمِ أَهْلُهَا وَاجْعَلْ لَنَا مِنْ لَدُنْكَ وَلِيًّا وَاجْعَلْ لَنَا مِنْ لَدُنْكَ نَصِيرًا. Ayet-i kerimenin devamı. اَلَّذ۪ينَ, onlar ki, yekulûne, diyorlar, o kimseler, o mustazaflar ne diyorlar? Rabbena, Rabbimiz, ehricna, bizi çıkar. Ehrece çıkartmak. Ehricna, bizi çıkar. Min hâzihil kariyeti, bu şehirden. Hani Mekke için o zaman söylersek bu şehirden, Mekke'den çıkar. Zalimi, zalim olan, ehluha, ehli, ahalisi, halkı zalim olan bu şehirden çıkar. Vec'al, ve kıl, gönder, lena, bize, min ledunke, katından, veliyen, bir veli, bir dost, bir sahip gönder. Vec'al, ve kıl, gönder, lena, bize, min ledunke, katından, nasira, bir yardımcı e, gönder. الَّذ۪ينَ آمَنُوا يُقَاتِلُونَ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا يُقَاتِلُونَ ف۪ي سَب۪يلِ الطَّاغُوتِ فَقَاتِلُوا أَوْلِيَاءَ الشَّيْطَانِ اِنَّ كَيْدَ الشَّيْطَانِ كَانَ ضَعِيفًا. yetmiş altıncı ayet-i kerime. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا, o kimseler, onlar ki e, amenu, iman etmişler. Yani iman edenler, yukatilune, savaşırlar. Fi sebilillah, Allah yolunda.
وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا kafirler, inkar edenler ise yuqatilûne savaşırlar fi sebil yolunda tağut, tağut yolunda. Tağut neydi? E, yani Allah'a isyan edip e, ilahlık e, taslayan e, kişiler, e, kurumlar, sistemler, evet, tağutun yolunda savaşırlar. Kimler? Kafirler. Fekatilu öyle ise savaşın evliyâe dostlarıyla, eşşeytan şeytanın dostlarıyla. İnne şüphesiz keyde şeytani şeytanın hilesi, tuzağı kâne zayıfe zayıftır. Elem tera ilellezîne qîle lehum kuffû eydiyekum ve ekîmu's-salâte ve âtuz-zekâh. Elem tera görmedin mi? Baştaki e soru için, lem olumsuzluk için görmedin mi? İlellezîne kimseleri, qîle denilen lehum kendilerine, kuffu çekin, yani savaştan çekin, eydiyekum ellerinizi ve ekimu ve ikame edin. İkame hani ayağa kaldırmak demek. Dosdoğru kılın, as-salate namazı ve atu ve verin ez-zekate zekatı. فَلَمَّا كُتِبَ عَلَيْهِمُ الْقِتَالُ إِذَا فَرِيقٌ مِّنْهُمْ يَخْشَوْنَ النَّاسَ كَخَشْيَةِ اللّٰهِ أَوْ أَشَدَّ خَشْيَةً. yetmiş yedinci ayet-i kerimenin ikinci kısmı فَلَمَّا kutibe ancak yazıldığında ise, kutibe ketebenin meçhul kalıbı, yazıldı yani farz kılındı demek. Lemma zaman. Ne zaman ki ya, e, yazıldı, farz kılındı, aleyhim üzerlerine, onlara, el kitalu savaş, İza ferikun hemen bir grup. İza zaman anlatıyor tabi, bazen de hemen e, gibi e, bir ani e, durumu anlatıyor. Hemen bir fırka, bir grup, minhum onlardan, yehşevne korkmaya başladılar. Yehşevnenin köküne haşyet yani korku duymaya başladılar. Ennase insanlardan, ke haşyetillah Allah'tan korkar gibi. Ev eşedde haşye hatta daha şiddetli bir korkuyla. Eşeddet daha şiddetli, haşye bir korku. Ve kâlû rabbena lime ketebte aleynel qitâl levlâ ehhertenâ ilâ ecelin قَرِيبٍ. Ayet-i kerimenin devamı ve kalu ve dediler ki Rabbena Rabbimiz lime ketebte niçin yazdın, niçin farz kıldın aleyna bize el kıtale savaşı levla ehhertena bizi erteleseydin olmaz mıydı? Levla ehhertena bizi tehir etseydin, sonraya bıraksaydın. E, ila ecelin garip yakın bir süreye kadar. Buradaki ecel süreyi anlatıyor. Garip ise yakın demek. İla yani oraya, oraya kadar erteleseydin. قُلْ مَتَاعُ الدُّنْيَا قَلِيلٌ وَالْآخِرَةُ خَيْرٌ لِمَنِ اتَّقَى وَلَا تُظْلَمُونَ فَتِيلًا. Ayet-i kerimenin devamı. Kul de ki meta'ud dünya, dünya metaı, dünya menfaati, kalilun pek azdır, kıymetsizdir. Vel ahiretu ahiret ise ahiret e, hayrun daha hayırlıdır. Limen itteka Allah'tan sakınan için, takva sahibi kimseler için. Limen kimse için demek. İtteka takva sahipleri. Ve la tuzlemune ve zulme haksızlığa uğratılmazsınız. E, fetila kıl kadar zulme uğratılmazsınız. Eynema tekunu yudrikkumul mevtu velev kuntum fi burucin müşeyyedeh ve in tusibhum hasenetun yekulu hâzihi min indillah. yetmiş sekizinci ayet-i kerime ilk kısmı eyne her nerede ma tekunu olursanız olun ma tekunu yudrikum sizi yakalar, sizi bulur, size yetişir yudrik. El mevtu ölüm velev kuntum olsanız bile buradaki velev yani Türkçedeki velevin aynısı velev ki olsanız da fi burucin kalelerde hani burçlarda müşeyyedetin sağlam burçlarda ve in eğer tusibuhum onlara isabet ederse dokunursa hasenetun bir iyilik bir hayır bir güzellik yekulu derler hâzihi bu min indillah Allah katındandır Allah'tandır derler. وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ يَقُولُوا هَذِهِ مِنْ عِنْدِكَ قُلْ كُلٌّ مِنْ عِنْدِ اللّٰهِ فَمَا لِهَؤُلَاءِ الْقَوْمِ لَا يَكَادُونَ لَا يَكَادُونَ يَفْقَهُونَ حَدِيثًا. yetmiş sekizinci ayet-i kerimenin devamı ve in eğer tusibhum onlara erişirse, isabet ederse seyyietun bir kötülük erişirse yekulu derler hâzihi işte bu min indik sendendir, senin yüzündendir derler.
Kul de ki küllün hepsi min indillah, Allah indindendir, Allah katındandır. Fema lihaulâil kavm, bu kavme ne oluyor ki? Fema li ne oluyor ki demek. Haulâi bunlara, el kavm kavme, yani bu kavme ne oluyor ki? La yekâdûne yanaşmıyorlar. Yekâdûne yaklaşmayı anlatıyor. Yani neredeyse gibi bir mana da verilebilir. Neredeyse adeta yanaşmıyorlar. Yefkahûne anlamaya yanaşmıyorlar. Hadise söz anlamaya, sözü anlamaya yanaşmıyorlar. مَا أَصَابَكَ مِنْ حَسَنَةٍ فَمِنَ اللّٰهِ وَمَا أَصَابَكَ مِنْ سَيِّئَةٍ فَمِنْ نَفْسِكَ وَأَرْسَلْنَاكَ لِلنَّاسِ رَسُولًا وَكَفَى بِاللّٰهِ شَهِيدًا. yetmiş dokuzuncu ayet-i kerime. Ma asabeke, sana erişen, sana dokunan, sana isabet eden, e, min hasenetin, her iyilik. Buradaki min, iyilikten ne varsa demek. Yani o iyilik adına ne varsa sana erişen, e, feminallah, Allah'tandır. Ve ma esabeke, sana isabet eden, min seyyiyetin, her kötülük ise, yani kötülükten ne var ise, femin nefsik, nefsindendir. Ve erselnâke, seni gönderdik, linnâsi, insanlara. Buradaki li, e sesi veriyor. İnsanlara, yani insanlar için. Rasulen, bir rasul, bir elçi, peygamber olarak gönderdik. Ve kefa, yeter, billahi, Allah yeter, şehide, hakkıyla şahit olarak da Allah yeter. Sadakallahul azim. Muhakkak ki Yüce Allah doğru söylemiştir. Gelecek bölümde inşallah devam edeceğiz buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.